Bir zamanlar ormanlar ülkesinde bir banka vardı. Bu bankanın yeni müdürü koca göbekli sevimli bir ayı olmuştu. Adı Balpati'ydi. Balpati çok ciddiydi ama balı o kadar severdi ki bankanın kasasında para yerine bal kavanozları görmek isterdi. İlk iş gününde tüm hayvanlar sıraya dizildi. Tavşan kumbarasındaki havuç paralarını yatırmak istedi. Balpati deftere not aldı ve gülerek merak etme tavşancık, param burada güvende. Ama keşke biraz da havuçlu bal koysaydın, dedi. Sonra tilki geldi. Kurnazca fısıldadı. Balpati müdürüm, kasadan biraz borç alabilir miyim? Balpati gözlüklerini düzeltti. Kurallar çok net Tilki Bey. Herkes sırasını bekler, kimse hile yapmaz. Günün sonunda Balpati kasa odasına girdi. Kasayı açtı, içindeki paraların yanına ufak bir not bıraktı. Bal kokulu bir banka olsa ne güzel olurdu. Ama kendine söz verdi. Burası bir banka, bal kavanozu değil. Ve Orman Bankası Balpati Müdürlüğü'nde hem güvenli hem de çok eğlenceli bir yer oldu.